Al işte ya. Telefonum da bozuldu, çöp oldu ya. Of! Ne yaptım ben ya? Of! Ay, bir, bir dakika. Hmm. Ta- tamam, buyurun.
Kıyafetlerini ver de kurutucuya atayım.
Ha, te- teşekkür ederim. Olmaz. Bu, bu olmaz.
Olmayan ne?
Bu böyle yok, bu olmaz.
Ya ver atalım kurusun bir an önce.
Siz hiç zahmet etmeyin, ben kendim atarım.
Zahmet olmaz. Ver şunları.
Yok vallahi olmaz. Bunları benim kendim ayırmam daha doğru olur. Öbür türlüsü olmaz ki olmaz.
Beni takip et. Uyarsa. Ne bekliyorsun, atsana.
Diyor, siz girin rahatınıza bakın, ben hallederim.
Makineyi kuracağım. Ha. Sen, sen gelsene böyle.
Tamam, tamam. Sağ, sağ olun. Hazırım.
Bir buçuk saat buradasın.
Ya.
Yapacak bir şey yok.
Ay, ay, ama ay Nejat Bey. Ya ben biliyorum çok oluyorum ama... Ya acaba e, eşinizin kıyafetini giyebilir miyim?
Evde eşimin kıyafeti yok. Eşim de yok zaten.
Ha, ben yanlış gördüm o zaman.
Pardon, ne gördün?
Elbise yukarıda.
Hangi elbise?
Yukarıda odada elbise.
Ha, tamam, onu giyebilirsin.
Emin misiniz?
Evet.
Ben onları kuru temizlemeye götürüp size aynen teslim edeceğim.
Gerek yok, sende kalabilir.
Kadın aldatıldığını öğrendiyse demek. Hemen terk edip gitmiş. Oha! Ne kadar pahalı. Ay yazık kadına. Nasıl kaçtıysa hiç giyememiş. Hmm.
Ay, ayna da yok. Ay sizin telefon da gitti tabii değil mi?
Önemli değil.
Ya önemli olmaz olur mu? Aslında böyle biraz pirinç falan varsa ben hemen halledebilirim. Vallahi mercimek de olur çünkü benim ablam e, böyle hep düşürüyor telefonu. Böyle hop da internet fenomeni o videolar çek. Hmm. Ben alayım o zaman, ben bunları hemen götüreyim.
Gerek yok.
Yok yok vallahi olmaz, ben hemen halledeceğim.
Ya verir misin telefonumu? İstemiyorum.
Yok, gerçekten hiç içime sinmez öbür türlüsü. Ben hemen hallettim. Oha! Mutfak mı burası? Hı hı. Heh. İki dakikada hemen hallettim. Evet. Ee, Nejat Bey, benim az önce yaptığım hatadan dolayı kahveyi kiralamaktan vazgeçmezsiniz değil mi?
Vazgeçmem, merak etme.
Ay vallahi çok teşekkür ederim. Ah. Ee, ben size aslında şeyi söylemek için geri döndüm. Şimdi siz bizim kahveyi kiralayacaksınız ya. Acaba onun ödemesini biz ne zaman alırız diye soracaktım. Sonra havuza düştük.
Bakarız ona.
Ha, bakarız bakalım tabii. Ama ya madem beğendiniz, madem kararınızı verdiniz, hani böyle önceden alma ihtimalimiz o bahsettiğimiz ödemeyi olabilir mi acaba öyle bir şey?
Bakarız dedim ya. Konuşacağım. Anladım ben seni, merak etme.
Anladım, anladınız ama işte ne bileyim.
Ya şu an ne yapabilirim? Şimdi mi yapayım ödemeyi?
Ay, estağfurullah, ben öyle bir şey demek istemedim.
Tamam, ben arkadaşlarla yarın konuşacağım. İletişime geçerler sizinle, tamam mı?
Hı hı. Ay, hayır, konuşmayayım, konuşmayayım. Ağzımı açmayayım diyorum ama yok, tutamayacağım kendimi. Hani üzülüyorsunuz, kederleniyorsunuz diye söylüyorum. Yaptığınız hata yüzünden kendinizi kötü hissediyorsunuz. Ama o zaman en başında yapmayacaktınız onu. Yalan söylemeyecektiniz. Aldatmayacaktınız.
Sen nereden biliyorsun?
Ar- arkadaşım barda duymuş.
Mecbur kaldığımı da söylemiştim. Onu da duymuş mu?
Mecbur kaldığınız için mi aldattınız yani? Ay ne güzel dünya ya. Allah siz erkekler var ya, ben gerçekten anlamıyorum. <laughs>
Neyse ya, kapatalım bu konuyu.
Hmm. Hayır, bir kadın olarak ben buna anlam veremiyorum yani. En sevdiğiniz tarafından aldatıldığınızı öğrenmek o kadar kötü ki. Yani kızınız için diyorum tabii.
Aldattığımı bilmeyecek.
Nasıl olacak o? Bence var ya çoktan öğrendi. Yazık kadına. Ne üzülmüştür.
Hangi kadın üzülmüştür ya? Sen kimden bahsediyorsun ki?
Karınızdan. Karınızı aldatmadınız mı?
Karımı mı? Karımı falan aldı. Benim karım yok ki, söyledim ya sana içeride.
Yok mu?
Ben kızımdan bahsediyorum. Kızımı aldattım yani, yalan söyledim. Ya sen arkadaşından yarım yamalak bir şeyler duymuşsun. Burada karşımda saçma sapan beni yargılıyorsun ya.
Çok özel olacak biliyorum ama kızınızı nasıl aldattığınızı sorabilir miyim?
Ne yapacaksın ki?
Merak ettim. Belki bir yardımım dokunur. Asla yargılamayacağım, söz veriyorum.
Öyle işte. Yarın doğum günü. Altı yaşına giriyor. Doğum gününde annesinin geleceğini zannediyor.
Hadi be. Hii, böyle büyük yalan söylenir mi? Benim babam bana böyle bir yalan söylese onunla bir daha asla konuşmazdım. Kim bilir kız ne kadar üzülecek.
Biliyorum çok üzülecek.
Ne yapmayı düşünüyorsun?
Şu doğum gününü bir atlatayım. Pedagogdan randevu aldım. Bir yardım dokunur herhalde.
<laughs> Wow, onu baştan düşünecektin. Kızın psikolojisini bozmuşsun, sonra pedagog. Pedagoga senin gitmen lazım. Onun değil, sorun sende.
Sen daha fazla içme artık. Hızlı hızlı içtin, çarptı seni.
Hiç yakıştıramadım sana, hiç yakıştıramadım.
Verir misin şunu? Yeter diyorum. Hadi.
Ya yeter tabii ya. Zaten doğru söyleyen dokuz köyden kovarlar ya. Ama ben zaten gideceğim. Burada kalmayacağım. Burada kalmaya hiç meraklı değilim. Gideceğim. Hatta gidiyorum.
Suna.
<laughs> Sende de amma boyu varmış ha.
Gel şöyle iki dakika otur. Gel.
Hı hı.
Ben senin eşyalarını getireyim, tamam mı? Kurutma bitmiştir.
Olmaz, olmaz, olmaz. Benim orada çok hususi eşyalarım var. Onları benim kendim almam lazım.
Tamam, sen kendin getir eşyalarını.
Tamam.
Buradan bir yere ayrılma, sana kahve yapıp geliyorum.
Tamam.